Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün çok değişik bir içerik var. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi Mehmet'in kuşlarıyla eğleneceğiz. <laughs> Ya Mehmet, ben dedim ki arkadaşlar koy omzuma.
Al, al omzuna. Al şunu.
Abi ben omzuma nasıl koyayım?
Git.
Bak işte. Arkadaşlar
Görünüyor mu?
yani Mehmet böyle bir içerik yapak dedi. Biz de yapalım dedik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle. Vallahi öbürü de arkamda arkadaşlar geziyor.
Gördünüz mü?
Durun.
Kıpırdamayın da çok.
Dur dur.
Gösterelim.
Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bu neydi? O neydi?
Bu Hollanda, o Çek.
Arkadaşlar şimdi yanıma gelecek. Birisi yanıma gelirse bir kuş. Gel buraya, buraya gel.
Onu elini uzat, o gelir.
Oha oha.
Gel buraya, buraya gel. Şu anda kuşu yakalamaya çalışıyorum. Evet. Nerede? Şöyle arkadaşlar arkamda kuş. <laughs> İnşallah korkmaz kameradan bakıp.
Uçurak hadi uçurak.
Öbür ikisi evet arkadaşlar. Şu da Hollanda cinsi miydi Mehmet?
Evet.
Bu Hollanda cinsi arkadaşlar. Öbürü ne? O nerede?
Çek galiba.
Hollanda benim akrabam.
Şu arkada arkadaşlar.
Hollandalı benim akrabam.
O Çek ya da İngiliz.
Evet, şöyle arkadan vallahi çekemiyorum, gözüküyor bilmiyorum da.
Lan ikisi de arkada.
Arkadaşlar vallahi çekebilir miyim bilmiyorum da.
Ben varım arkadaşlar bu arada, görünüyorum.
Allah.
Şu
Heh.
Burada burada burada.
şey, şu da şey.
Allah arkada gözüküyor mu?
Hollanda benim akrabam.
Şu an arkadaşlar bana geldi kuş. Benim videom gibi.
<laughs> Benim arkamda gözüküyor mu?
Şu an gözüküyor.
Gözüküyor.
<laughs>
Lan içine girecek, içine içine.
Arkadaşlar şu tatlılığa bakın ama ya.
Meco al içine girecek.
Aynen arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok tatlı bir kuş.
Aa, ısırma, ısırma.
<laughs>
Arkadaşlar kuşunuz ısırıyorsa elinize alın, kuşu ters çevirin, akıllanıyor yarım saatliğine de olsa.
Yanımızda gururumuz Yusuf.
Dur elime alayım şunu.
<laughs>
Hollandalı benim akrabam. Hollandalı benim akrabam. Ha.
Arkadaşlar bu video sizden yani çok değişik bir içerik olduğu için sadece 10 like, 10 like bekliyorum.
30. Arkadaşlar bu videoya güzel bir like gelirse 4 kuşla falan yapabilir.
Bir dahakine daha çok kuş. Aynen arkadaşlar, Mehmet artık kuşçu oldu.
Beni de çağıracak burada.
Bu aralar arkadaşlar Mehmet
Açıklamaya Facebook koy.
Yok yok.
yok yalana gerek yok da. Arkadaşlar bu aralar Mehmet kuşçu olduğu için gördüğünüz gibi şu arkamda bize bakıyor, kameraya bakıyor. <laughs>
Merhaba.
Arkadaşlar dediğim gibi bu çok değişik bir içerik. Mehmet böyle bir video çekek dedik. Ben yapmayak dedim. Yapak dedi arkadaşlar.
Sen yapmayak mı dedin?
<laughs> Yalana geldi.
Çekeyim mi dedim, hemen tamam dedi.
<laughs>
Arkadaşlar bu tripodu alırken de kedi geldi, sevdirdi kendini bize.
Aynen.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir dahakine arkadaşlar daha çok kuş getirebilirim.
Isırma.
Yani Mehmet getirebilir.
Şu tatlılığa baksanıza bir.
O benim akrabam.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Jumbo diye aldım, Hollanda çıkmasına rağmen çok güzel.
Arkadaşlar dediğim gibi bu çok değişik bir içerik olduğu için sadece bir 10 like'ı görür. Gördüğünüz gibi.
Lan Buğra mavi içine girecek.
Girmez o, girmez.
Mavi göremiyorum ki arkamdan şöyle.
Arkadaşlar bu video biraz değişik oldu.
Lan.
Evet.
O olsundan başka bir yere konmaz.
O kuş gitti. Geri geldi.
Geri geldi.
Ne tarafta gözükmüyor.
Yine aynı yerine kondu.
Arkada sana bayağı alıştı.
Kuş göremiyor ki abi.
Ver ben çekerim.
Göstereyim. Ben çekeyim.
Arkadaşlar yeni kameramanım. Şu.
<laughs> Oğlum bu kuş kafamı didiklemesin lan.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar şu anda biraz kamera sıkıntılı olabilir. Tripodla çekiyorum ama tam elimde olduğu için çok değişik.
Eğil bir alayım o kuşu. Eğil.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada. Öbür mavi sırtımda mı? Aha arkadaşlar gelin bak. Dur biraz yakınlaştırayım arkadaşlar.
Aa, ikisi de orada.
Yalnız bununla evet arkadaşlar iki erkek.
Erkek.
Bunlar erkek arkadaşlar. Cinslerini de söyleyeyim.
Hollanda erkek değil galiba, onu bilmiyorum tam.
<laughs> Aa lan oğlum ne oluyor lan arkada?
Ya.
Boynum şey yapıyor.
Bana geldi arkadaşlar şu.
Mehmet'i gösterelim.
Öyle tutma, öyle tut.
Al onu, <laughs> onu al, onu al. Al onu, onu al.
Gel.
Arkadaşlar tamam, ikisi de sende mi?
İkisi de bende.
Şu mavi olanı biraz daha net göstereyim.
O çek galiba.
Arkadaşlar bu neydi?
Mavi çek, mavi
O çek.
Cinsi?
çek.
Aa!
<laughs>
Arkadaşlar kulağımı ısırıyor. Al şunu. Ay, aldın mı onu?
Ver onu. Tamam o gitti. O gel. Gel buraya. Buraya gel.
Bana daha çok alışık ya.
Eline gelmez o.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi
Çekeyim ben.
bu iri çek miydi?
O Çek ya da İngiliz, bilmiyorum tam.
<laughs> Bana koyma abi ya. Arkadaşlar şu anda kendimi zor tutuyorum.
İkisi de arkası.
Böyle kuş sanki konduğu zaman bir değişik oluyor böyle.
Ver ben çekerim. Arkadaşlar bu arada öyle evde falan değiliz. Böyle bir tane odadayız yine.
Toplantı odası.
O telefon.
Lan.
<laughs> Tamam arkadaşlar ben burayı keseceğim. Mehmet burada kamerayı düşürecekti neredeyse. Arkadaşlar bugünlük bu kadar mı diyeyim? Diyeyim bence.
Değil mi?
Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Kuşlarla gördüğünüz gibi.
Öp, öp kuş öyle. Kuş öpmezsen.
Yok yok öpmesin.
Ben öpeyim, ben öpeyim.
Kuş öpmezsen bırakmam ben.
Allah'ını öpmesin beni. Yok yok.
Öp öp öp.
<laughs> Hayır oğlum.
Takipçilerini seviyorsan öp. Aa, daha.
Bir dahaki videoda belki olabilir. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı.
Kuşları kafesine koyuyoruz.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani efendim?
Göster. Kuşları kafese koyuyoruz yine.
Ver maviyi göstereyim.
Aha, ısırma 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 ısırma.
Şu arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Onu tutarım ben, bekle.
Bu videoya bir 10 like falan gelirse arkadaşlar bir dahaki videoda 4 kuş.
Sizi öpsün kuş bir.
<laughs>
Siz de şunu öpün.
Akıllı dur, Hollandalı.
Bir dahaki videoda arkadaşlar 4 kuşla bir şeyler yapabiliriz arkadaşlar.
Ne mutlu, akıllı dur.
Bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.
Bay bay. Bay bay.